<laughs> Ayzencim bugün ne yapıyoruz?
Patates ve afyon ekmeği.
Patatesli afyon ekmeği değil mi? Malzemeler neler var?
5 5
5 bardak
şey 10.
un. 2 tane
2 tane haşlanmış patates.
haşlanmış patates. Evet. 1 kaşık
Bir kaşık
tuz. 1 kaşık şeker.
şeker,
1,5 kaşık
1,5 kaşık da maya,
maya. 2 tane, 2 bardak ılık süt.
süt.
Bunlar ılık süt.
Evet.
Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Ayzencim ben hamurumuzu yoğurdum. Yoğururken içine patatesleri de rendeleyip ekledim. Şimdi ne yapıyoruz sence?
Hamuru uyutuyor.
Uyutuyoruz değil mi? Nasıl uyutacağız böyle? Tamam.
Z
Şimdi 40 dakika uyutacağız. <laughs> Hadi bakalım.
Z Z.
Ayzencim hazır mısın?
Evet.
Oo, büyümüş mü? He?
Evet.
Evet, büyümüş. Şimdi bunu birazcık şekil vereceğiz. Sonra tepsimize alacağız. Anlaştık mı?
Nasıl? Kare mi? Düz mü? Yuvarlak.
Yuvarlak.
Üçgen, üçgen, üçgen.
Hazır mısın?
Ben de küçüğümde. Nasıl büyüyor ya?
Tatam! Nasıl olmuş?
Anam anam bu düş.
Çok güzel olmuş değil mi? Kocaman ekmek olmuş. Şimdi bunu fırına atıyoruz.